Şabira şabırı çikatte, habira pabırı notboto, habira şabırı çipatte, habira çabırı nikotta, habira pumbırı nipotte, habira pamdız nikotte, Machino papırı çikatte, habira punda nikonte, habira şakırı çikatte, habira papırı nikoto. Habira papırı çikatte, habira papırı çikatte, habira. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar sizinle karşınızdayız. Yıllar sonra, aslında aylar desek daha doğru olur. Evet, e, kaç tane? üç tane Royal Pass açtım. Bu da dördüncüsü. Evet, gördüğünüz gibi hesap tanıtımı yapacağım şimdi size. Evet, öncelikle kostümlerimiz şöyle. Şöyle giyelim. Şu var. Bu yakıştı bu arada. Victor'unki var. Şunlar var. Sonra bunlar falan var arkadaşlar. Falcı seti. Vahşi porsuk seti. Bunlar da var. Bunlar güzel kıyafetler bu arada. Şöyle şunları zaten giymeme gerek yok. Şöyle görün şunları. P D P var. Bu da güzel. Bu çok güzel zaten. Bunu şeyle almıştım. Şu var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap bayağı gelişti. Kaç tane? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz kıyafet. Şeyle birlikte bir tane daha alacağım. otuz dokuz olacak. otuz sekiz yerimiz yine de. Evet, başlıklarımız böyle. Şuradan da şöyle başlığımız var. Şunlar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Danslarımı gördünüz zaten. Şöyle e, başlıklarım falan şöyle oldu. E, giysiler olarak şöyle bunlar var. Çantalardan bunların üçü var. E, pa-, pantolonlardan iki tane şey var. Destansı. Ayakkabı bunlar. E, bir de şey yapalım. Anam ayakkabıyı niye giydim ya? Şöyle silahımı gö-, silahlarımı göstereyim. A K M var. M on altı var. Ondan sonra Scarel var. M dördün herkeste var zaten bu. Q B S var. Bu da çok beğendiğim bir silah deseni. Kar doksan sekiz, M yirmi dört. Şöyle bir A V M'miz de var. Ee, keskin nişancılardan V S S ve Mini ve ayrıca Kübü var. Hafif makinelere geçersek üç tane U M P, bir tane vektör. Pompalılara geçelim. Şurada bir tane sadece S on iki K'm var.
E, M iki yüz kırk dokuz ile e, D P deseni var. Tabancalardan iki tane P doksan iki ile P bin dokuz yüz on bir var. Tavalardan altı tane var. Şöyle bir yeniyor şu an. Ha. Godzilla, Kartas, Boom tava falan. İki tane de destansı var. Arabalara geçersek bir tane motosiklet desenimiz var. Uaz'dan bir tane var. Bir de Buggy'den de iki tane var. Uf, timsah Buggy çok güzel bu arada. Neyse. Ee, şeye geçelim. Bunlar zaten vardı. Ee, emojiler bunlar. Geriye kalanlar da şöyle var. Şu var. Victor'un şey emojisinden almıştım. Şöyle uçak olarak üç tane uçak deseni. Paraşütlerden bayağı var. üç, altı, dokuz, on tane paraşütüm var. Ee, yirmi tane bundan. Oha, ne ara oldu yirmi tane. Neyse, bir tane böyle bombam var. iki tane. Bu çok. Bunu Poseidon'dan çıkardım. Bunlar zaten bildiğiniz gibi falan filan. Müzik var. Böyle. Şu an paraşüt niye gözükmüyor ya? Ha, paraşüt pardon. Gözüküyor değil mi? Hani D P desenini falan gösterdim sanırım. Aynen göstermişim. Neyse, bu kadardı. Ee, daha sonra da videolar gelecek arkadaşlar. Bir dakika, setimizi giyelim, böyle çıplak olmuyor. Nerede setimiz? Heh. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonraki videolarda e, görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.